Hı? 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 Zum Zum! Zum Zum! Neredesin arkadaşım?
Hop, buradayım Mimmi.
Aa, Zum Zum, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Ailemle yeni tatilden döndüm. Çok güzel yerler gördüm.
Aa, nerelere gittin?
Aspendos'a gittim.
Aa, nerede ki o?
Aspendos, Antalya'nın Serik ilçesinde bulunan antik tiyatrosu olan bir meşhur antik kent. Bak, hı?
Aa, çok güzelmiş.
Sen ne yaptın?
Ben de Kapadokya'ya gittim.
Hmm.
Kapadokya'da peribacaları vardır. Peribacaları yağmur, rüzgar ve sel sularının yapıları aşındırmasıyla oluşmuş bir yapıdır.
Hı? Oo, çok merak ettim. Bir gün ben de gideceğim Zum Zum.
Evet, Nevşehir'de bulunur.
Aileme söyleyeyim de gidelim.
Başka nereye gittin?
Zum Zum, oradan çıktıktan sonra annemlerle Salda Gölü'ne gittik.
Aa, çok güzel.
Evet, Burdur'un Yeşilova ilçesinde. Etrafı ormanlarla kaplı bak. Hı?
Oo, çok güzelmiş.
Türkiye'nin Maldivleri olarak tanınıyor. Çok güzel bir yer. Gidip gör.
Ben de gideyim o zaman.
Ailemize söyleyelim, hep beraber gidelim o zaman.
Evet.
Hadi gidelim. Bay bay.
Bay bay.